İkili 1/2 simetri miydi?
Buraya da ne yapacaktık? Bulut.
Bulut.
Şimdi böyle çizdikten ve böldükten sonra bunu bir pafta olarak alıyorsunuz. Şöyle. Bunu çizeceğiz. Bunu katlayıp böyle çevireceksiniz. Bu bulut olacak. Sonra ortasına şahkulunu çizeceğiz. Ne dedik? Simetrik olacak dedik. Tabii bunu da yine aynı şekilde pergelle ve cetvelle çizerseniz daha iyi olur. Ben şu an sadece şöyle bir şey yapayım. Şimdi şahkulunda Hatay, penç, gonca, isterseniz hayvan figürü de var ve hançer yapraklar. Biz burada ilk önce şey oluşturuyoruz. Nereden çıkartacağız? Ortadan da çıkartıp bölebilirsiniz, parçalayabilirsiniz. Bu ortadan olduğu için tam şurası. Hani buraya bir tane Hatay değil, ortaya getirdiğiniz zaman pençle başlar.
Yine Hatay mı çizeceğiz? Penç çizeceğiz.
Çevirebilirsiniz ya da sadece atıyorum işte buradan da çıkabilirsiniz. İşte buraya nedir onun adı? Biz taş diyoruz. Taş gibi bir şey yapabilirsiniz.
Yaprak.
Ya da ne bileyim vazo gibi bir şey yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Hadi biz böyle bir şey aldık şöyle diyelim. Ondan sonra buradan çıkartacağız. İlk önce dalları yapıyorsunuz. Genelde daha önceki öğrencilerden de gördüğüm şey, ben bunu 100 kere anlatıyorum. Bir bakıyorum tasarımı çizmiş, yani şunu alıyor. Buraya atıyorum şuraya bir çiçek yapmış, çiçeği yapmış. Buraya çiçeği yapmış. Tasarım nerede? Eskiz tasarım yok. Dal nereden çıkıyor bilmiyorum ki. O nereden bilmiyorum ki. Böyle gelmeyin, kesinlikle bakmam. Yapacağınız şey nereden çıkacağınıza karar vereceksiniz. Bir, bu sizin işiniz. Sonra zaten yarım olduğu için buradan dalları çıkartacaksınız. Bu dönebilir de tek dal üzerinde de kalabilir. Dolayısıyla ilk önce yapacağımız şey bu. Ben mesela şuradan bir tane atıyorum. Şurasının kök olduğunu düşünüyorum. Buradan çıkartıp şöyle. Şuradan böyle bir tane dönmek istiyorum mesela. Bunu buraya getirdiğiniz zaman buraya eğer sap buradan geliyorsa hatay koyabilirsiniz. Ya da ben penç istiyorum deyip penç de koyabilirsiniz. Deminki dediğim gibi ortadan da başlayarak. Şimdi bunu bu taraftan getirdik, böyle böldük. Şu çok büyük oldu. Bunu biraz daha şöyle küçültelim. Bunları daha sonra, şu an eskiz. Bunları daha sonra bunun arkasını çevirip pergelle düzgün bir biçimde çizeceksiniz. Çünkü bunların içerisinde hep ayrı yerde çizip kendiniz çizip yerleştireceksiniz. Buna ne diyelim? Buna penç dedik. Dolayısıyla ondan biraz daha küçülerek şuraya hatay koyuyorum. Sonra buraya geliyorum. Buraya istersem gonca da koyabilirim. Ya da diyorum ki hayır ya ben buraya şöyle bir Yaprak koymak istiyorum. Sonra sanki bu sapın üstünden gidiyormuş, ayrılmış gibi ben buraya yarım gonca koymak istiyorum. Ne oluyor? Bu altta kalıyor, burası yok. Burada bir gonca oluşuyor. Şurada bir alanımız kalıyor. Bu da böyle bomboş kalmak zorunda değil. Buralara da biz genelde şöyle yapraklar koyarız birkaç tane ki bu sapların uzunluğunu, çirkinliğini gizleriz. Şu alanlardaki dengeler, bu boşluktaki dengeler çok önemli. Yine sanki burası sap ya, sanki onun üzerinden düşünüyoruz. Buradan da buraya yine burada birleşecekmiş gibi bir tane yaprak yapıyoruz. O da ne oluyor? Çiçeğin arkasında kalıyor. Geldik buraya. Bu böyle döndü, bitirdik. Sonra buraya da dümdüz bir şey getiremezsiniz buradan. Düz diye olmaz. Ondan sonra ya buradan şöyle çevirirsiniz, ya buradan çevirirsiniz, ya buradan böyle çevirebilirsiniz. O da tamamen size kalmış. Bizim çok fazla bir alanımız, yerimiz olmadığı, burası küçük olduğu için ne yapıyorum ben buraya? Yine sanki buradan böyle en güzel oturtacağım şey yaprak. Yaprağı koyuyorum ve sanki buradan bir gonca çıkmış gibi gonca kafaları birbirine gelebilir. Buraya bir gonca yerleştiriyorum. Otomatikman o da buraya yerleşecek. Sonra ne oluyor? Burada kocaman bir boşluk kalıyor. O boşluğun kalmaması için burayı da böyle yapıyoruz. Şuraların bakın şöyle dengeliyorsunuz. Burada hafif bir boşluk var. Sanki yine bunun arkasından şöyle minik bir yaprak daha çıkıyormuş gibi bunu bunun arkasına yerleştirebilirsiniz. Çıktığı yerleri de görün diye hafifçe burada çiziyorum. Burası mı kaldı böyle? Değil mi? Burası kaldı. Bu buradan ayrıldı ya. Siz bunu sanki buradan yine böyle devam ediyormuş gibi de getirebilirsiniz. Ya da buradan bir tane şöyle getirip arkada kalıyor yaprakların. Ama devam ediyor burası. Böyle bir tane getirip buraya bir tane gonca koyabilirsiniz. Şu şekilde minicik yapraklı. Ya da buraya bir tane kuş koyup böyle kuş kafası falan indirip ya da tam tersi böyle koyup şöyle kuyruğunu buradan böyle indirerek de tamamlayabilirsiniz. Bunu bitirdiniz. Bunu alıyorsunuz buradan. Sonra dediğim gibi arkasını çevirip temize geçiyorsunuz. Pergelinizle bunların tek tek şeylerini çiziyorsunuz. Şimdi bunu çizdiniz diyelim. Kaç santim? 5 santim. Boş bir kağıt alıyorsunuz. O boş kağıda da 5 santimi çiziyorsunuz. Bu neydi? Penç. Yanına yazıyorsunuz penç. Bunu penç yapacaksınız. Sonra bunu çiziyorsunuz. Kaç santim? 3. Buraya yapıyorsunuz 3 hatayı. Atıyorum. Bu derken temize geçtiğiniz kağıt duruyor burada. Bunları ayrı yerde çiziyorsunuz. Sonra bunun altına koyup tık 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 yerleştiriyorsunuz. Bu taraf temiz bitti. Her şey bitti. Okey. Katlıyorsunuz. Öbür tarafa da geçiriyorsunuz. Bakıyoruz yine dengeler tamam. Sonra buraya yerleştiriyorsunuz. Tamam.